Masseter kası bizim aslında çiğneme kasımız. Yani ağzımızı kapattığımız en büyük kas grubu. Dolayısıyla bu bölge özellikle dişlerinizi sıkıyorsanız, dişlerinizi gıcırdatıyorsanız en çok büyüyen alan. Ve bu bölgeye botoks yaptığımız zaman aslında güzel de bir şey oluyor. Yaşınız gençse özellikle çene kontürü de birazcık yumuşamış oluyor, yüzünüz küçülmüş oluyor. O yüzden düzenli aralıklarla yapıldığı zaman hem diş sıkmanıza iyi geliyor hem de çene kontürlerini yumuşattığı, çenenizi küçülttüğü için iyi de duruyor. Ancak 35 yaşın üstünde bu uygulamayı çok sık yaptırırsanız jawline dediğimiz çene kontürü bozulur, sarkmalar başlar. Çünkü buradaki hacim kaybolmuş olur. O yüzden eğer çiğneme botoksunu kas dişlerimizi sıktığımız için yapıyorsak daha az dozlarda yapıyoruz. Ama daha yüksek dozlarda, özellikle düzenli uygulamalarda bu kasın kütlesi de azaldığı için çenede küçülme görebiliyoruz. Hangi amaçla yapıyorsak ona uygun dozlarda uygulamak gerekiyor. Neye ihtiyacımız var? Buna birlikte karar veriyoruz. Düzenli aralık dediğimiz zaman aslında botoks uygulaması biliyorsunuz 2 gün sonra etkisi başlıyor. 10-15 gün içerisinde oturuyor. 3-4 ay devam ediyor. Eğer biz 4 ayda bir bu uygulamayı yaparsak o zaman çene hattında küçülme görüyoruz. Ve düzenli uygulama bir yıl içerisinde 3-4 kere uygulanması anlamına geliyor. Eğer 6 ayda bir uyguluyorsak evet kitle küçülüyor yine, aynı şekilde çiğnemenize iyi geliyor ama çenede çok fazla bir fark görünmeyebilir. O yüzden düzenli uygulama dediğimiz zaman bu aslında 4-6 ayda bir uygulama anlamına geliyor. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız lütfen iletişim bilgilerinden bize ulaşmayı unutmayın.